Bir kadın tandırını, ocağını yakıyor. Elindeki odunları ocağa atınca, o odunlar ocağa düşünce, alevler yükselince kadın çocuğun elinden tuttu, kenara çekerek Resulullah'ın yanına geldi. Ve şöyle dedi: sen Allah'ın Resulü Hazreti Muhammed Mustafa mısın? Allah Resulü evet buyurdular. Anam babam sana feda olsun ya Resulallah. Allah en merhametlerin merhametlisi değil mi? Evet dedi. Bir ana yavrusunu ateşe atmazken merhametlerin en merhametlisi olan Allah kulları neden ateşe atar ya Muhammed? Ben şu evladımı ateşe atmam ya Resulallah. Allah bu merhameti bana verdiği halde benden daha merhametli olan Allah kulları neden cehenneme atar ya Resulallah? Abdullah İbni Ömer der ki Allah Resulü başını göğsüne eğdi ve Resulullah ağlamaya başladı. Sonra başını kaldırdı ve sonra şöyle buyurdular: Allah'a yemin olsun ki kaçanlar hariç Allah kimseyi yakmaz. Kaçanlar hariç. Sahibinden kaçan deve misali, Allah'tan kaçan, Allah'ı inkar edenler hariç Allah kimseyi narına yakmaz.